Özgürlük Gündemi'nin 60. sayısında sizler için neler derlediğimize hep beraber bakalım. Hükümetin AİHM kararlarına uyma konusundaki kayıtsızlığı devam ettiği sürece ihlal kararları da peşi sıra gelmeye devam edecek gibi görünüyor. Her yeni ihlal kararı ise ülkedeki hukuksuzluk algısının yerleşmesi ve kökleşmesi yönünde bir adım daha atılması anlamına geliyor. Son zamanlarda futbol sadece bir spor olmaktan çıkıp aynı zamanda mevcut güç ilişkilerini yansıtan ekonomik ve politik bir araca dönüşmüş bir olgu haline gelmeye başladı. Özellikle stad yapımından borç ertelemeye, belediyelerden kaynak aktarmaya kadar devlet kurumlarıyla futbol kulüpleri arasındaki ekonomik ilişkiler ağı belirli kulüplerin diğerlerine göre daha avantajlı konumda olmalarına sebebiyet veriyor ve futbolun ticari boyutunun siyasi çıkarlarla iç içe geçmesine kapı aralıyor. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı Nisan ayı enflasyonu geçen yıla göre %78,81 artış gösterirken aylık artış ise %4,89 olarak gerçekleşti. Farklı ölçümler üçte biri biten 2024 yılı için enflasyonun henüz düşüş eğilimine geçemediğini gösteriyor. Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrası göreve gelen Merkez Bankası yönetiminin uyguladığı sıkılaştırıcı politikalara rağmen enflasyonda düşüş görülememiş olması yeni yönetimin kredibilitesini epey azaltmış görünüyor. Bültenin tamamını web sitemize giderek okuyabilirsiniz.